Safevi İmparatorluğu bugün yeniden kurulsa ve komşularına saldırsaydı ne olurdu? Safeviler modernize edilmiş ordusuyla önce doğuya yönelirdi. Afganistan, Türkmenistan ve Özbekistan'daki zayıf savunmaları hızla aşarak bu bölgeleri ilhak ederdi. Doğu seferlerini tamamladıktan sonra artık gözler batıya, kadim rakipleri Osmanlı'nın mirasçısı Türkiye'ye çevrilirdi. Safevi ve Türkiye sınırındaki sınır hattı boyunca Safevi ordusu büyük bir taarruza geçerdi. Ani baskınlarla Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya sızarak ilerlerlerdi. Türkiye başlangıçta bu saldırıları püskürtmekte zorlanırdı, sınır şehirleri birer birer düşerdi. Ancak Türk ordusu yılların getirdiği askeri tecrübe ve modern silahlarıyla Safevileri yavaşlatarak sert bir direniş gösterirdi. Yıllar süren kanlı çarpışmalarda Doğu Anadolu adeta bir harabeye dönerdi. Fakat Safeviler büyük insan gücü ve acımasız taktikleriyle Türkiye'nin iç bölgelerine doğru ilerlemeyi başarırdı ve Ankara'nın düşmesiyle Türkiye